Rode VideoMic Go 2 tamamen yenilendi. Çok ufak ve çok hafif. Tip C girişi üzerinden hem iOS hem Android hem Mac hem de aynı zamanda Windows bilgisayarlarınızda harici bir mikrofon olarak da rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. Cihazın üzerinde bir pil yok, şarj etme derdiniz de yok. USB üzerinden tak çalıştır olarak kullanılabilir. 3.5 mm'lik bir giriş de var. Böylelikle mikrofonda konuştuğunuz sesi de buradan duyabiliyorsunuz. Rode Connect, Rode Reporter ve Rode Central uygulamalarıyla da sorunsuz bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Şimdi gelin detaylara bakalım. Aynı zamanda bu cihazı satın almak isterseniz aşağıya bir affiliate link bırakıyorum. Buradan cihazı sorunsuz bir şekilde satın alabilirsiniz.
Evet, şimdi dışarı çıktık ve Rode VideoMic Go 2'nin performansını güneşli ve aynı zamanda acayip rüzgarlı bir havada test ediyoruz. Bence tam bir mikrofon test havası denilebilir. Çünkü hava inanılmaz derecede rüzgarlı, demin söylediğim gibi. Şu anda mikrofonumun üstüne de dead cat takılı. O yüzden en zorlu şartlar altında bile bu mikrofonun vereceği performansı sizlere göstermiş oldum. Evet, şimdi sesi iPhone 13 Pro'nun kendi dahili mikrofonu üzerinden alıyorum. Gerçekten inanılmaz rüzgarlı bir hava var. Şu şekilde sizlere göstereyim. Hava aslında güneşli, keyifli bir hava ama şöyle biraz daha zoom'unu geri alalım. Gördüğünüz gibi ortalık ciddi şekilde uçuşuyor. Şurada dalgalar vesaire. Ortam bayağı karışmış durumda gördüğünüz gibi. Ben gerçi bu tarz havaları severim ama şu anda olması gerektiğinden çok fazla rüzgarlı. Evet, sizce hangisinin mikrofon performansı daha iyiydi? Aşağıdaki yorumlar kısmına yazmayı unutmayın arkadaşlar.
Cihazı kullanarak bir Zoom toplantısına katıldığınız zaman karşı taraf sesinizi nasıl duyacak? Bunun testini hep beraber gerçekleştirelim. Karşı taraf sesinizi aynen bu şekilde duyacak. Şu anda mikrofona doğru konuşuyorum çünkü mikrofonu sol tarafa doğru konumlandırdım. Şimdi ise mikrofonumu MacBook Pro'nun kendi dahili mikrofonuna çeviriyorum. Böylelikle şu andan itibaren MacBook Pro'nun kendi dahili mikrofonu üzerinden ses performansını duyuyorsunuz. Şimdi tekrardan bir Rode'a döneceğim. Böylelikle ikisi arasında bir gidip gelelim. Hangisinin daha iyi olduğunu aşağıdaki yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Kutunun içerisinden mikrofonun kendisini, bir tane dead cat, bir tane TRS 3.5 mm 3.5 mm kablo görüyoruz. Bir tane de mikrofon tutucu görüyoruz. Titreşim engelleyici bir yapısı var. Yani mikrofon ya da kameraya herhangi bir şekilde bir darbe gelse bile mikrofonunuzda herhangi bir sıkıntı yaşamıyorsunuz. İkinci olarak ise kablo yönetimi bölümü var. Yani kablolarınızı buradan geçirebiliyorsunuz. Kablo karmaşası yaşamıyorsunuz. Ve aynı zamanda mikrofonunuzu hem denge problemi yaşamamak hem de doğru şekilde konumlandırabilmeniz adına raylı bir sistem kullanılmış ki bu tutucu gerçekten güzel işlevleri bizlere sağlıyor. Mikrofon tipleriyle ilgili olarak ve YouTube'da hangi mikrofonları kullanmanız gerektiği hakkında bir video çekmiştim. Bu shotgun bir mikrofon, kameranın üzerine takılan ya da telefonun üstüne takılan genel bir mikrofondur. Polar pattern'ı hemen yan tarafa koyuyorum. Böylelikle nasıl bir ses aldığını hep beraber görebiliyorsunuz. Ama shotgunlar nereye doğru yönlendirirseniz oranın sesini alan ve diğer taraflara çevirdiğiniz zaman sesin azaldığı mikrofonlardır. Hızlı bir testimiz var. Gelin onu bir dinleyelim hemen.
To hide you wanna run to. If you don't wanna change, I can help you I can help you out. I can help you out. I can help you out. I can.
Ve aynı zamanda burada da görmüş olduğunuz gibi yaka mikrofonum var. Bu yaka mikrofonu da Rode Wireless Go aslında. Rode Wireless Go'nun ikinci versiyonunu kullanıyorum. Bir tane de lavalier mikrofonla beraber buraya geliyor. Bu tarz shotgun mikrofonları örnek vermek gerekirse bir laptop incelemesi yaptığımda ya da bir hoparlör incelemesi yaptığımda daha geniş diyaframlı mikrofonlara ihtiyaç duyuyorum. Bu tarz durumlarda buradaki lavalierle değil de şurada görmüş olduğunuz Rode NTG ile bu çekimlerimi de gerçekleştiriyorum. Her türlü farklı çekim senaryosuna göre hem bir tane lavalier mikrofonunuz yani yaka mikrofonunuz hem de bir tane shotgun mikrofonunuz mutlaka çantanızda olmalı. Rode VideoMic Go 2 aslında demin de gösterdiğim Rode NTG'nin küçük kardeşi desek yanlış olmaz. Benzer teknolojiler üzerinden üretilmiş. Tabii ki bir takım özelliklerinin kırpılmış hali olarak düşünebilirsiniz. En büyük özelliği çok hafif ve çok ufak olması. Özellikle şurada görmüş olduğunuz dead cat'i çıkardığım zaman boyutu inanılmaz. Normalde biliyorsunuz böyle mikrofonları şu şekilde tutup kameranın üzerinde taşıdığınız zaman çok dikkat çeker ve aynı zamanda ağırlığını da arttırır. Bu cihazın toplam ağırlığının 89 gram oluşu aslında hani sanki kameranın üzerine bir şey takmamışsınız gibi sizlere hissettirebiliyor. Telefonla kullanımı da gerçekten başarılı. Boyut kıyaslamasına geldiğimiz zaman VideoMicro, sonrasında VideoMic Go 2 ve Rode NTG olarak düşünebilirsiniz. Hepsinin kullanım alanları birbirinden farklı.
Evet, şimdi gelin isterseniz bir ses performansı testi gerçekleştirelim. Şu anda lavalier üzerinden değil, burada gördüğünüz gibi Wireless Go 2'yi buraya taktım ve artık kablosuz olarak da bu cihazı kullanabilir hale geldim. Bir karış mesafede bu cihazın bizlere vermiş olduğu ses performansı aynen bu şekilde olacak. Bu cihaz kimler için uygun? Onlardan size de hızlıca biraz bahsetmek istiyorum. İlk olarak benim bir içerik üreticisiyseniz bence bir tane mutlaka çantanızda olmalı. Özellikle dışarıda aktif olarak vlog çekiyorsanız bu tarz bir mikrofon sizin için daha doğru olacaktır. Harici bir durum olur. Hemen mikrofonu şu şekilde o kişiye uzatmak istersiniz ya da dışarıdaki sesleri de daha fazla alsın istiyorsanız bu tarz bir mikrofon kullanmak çok daha doğru olur. Yakamdaki gibi bir mikrofon kullanırsanız sadece sizin sesiniz gelecektir. Dışarıdaki sesler çok az gelecektir. O yüzden öncelikle dışarıda vlog çeken kişiler için mutlaka olmazsa olmaz bir mikrofon modeli. Demin de söyledim, bu cihazı isterseniz bilgisayarlarınıza da bağlayabiliyorsunuz. Yani bu ne demek? Örnek veriyorum, şu anda herkes Zoom üzerinden eğitimler veriyor, toplantılar, workshoplar ya da hani bu tarz şeyler veriyor. Ve buradaki en büyük problem ne oluyor genellikle? Sesinizi duyamıyorum, sesiniz net değil gibi şeyler duyuyorsunuz karşı taraftan. Ancak böyle bir cihaz alırsanız bu problem de ortadan kalkacaktır. Demin bilgisayarlar için söyledim ama yine aynı şekilde Instagram üzerinden canlı yayınlar yapacaksanız ya da storylerinizde, hikayelerinizde daha net bir şekilde sesinizi karşı tarafa duyurmak istiyorsanız bu tarz bir mikrofon sizin için daha doğru olacaktır. Tabii şunun da altını çizmek istiyorum. Önemli bir nokta. Kutunun içerisinden uyumlu kablolar çıkmıyor. Bu yüzden kullanacağınız telefona ya da aynı zamanda bilgisayarınıza göre
Uyumlu kabloyu satın almayı unutmayın. Aksi takdirde bu cihazı o şekilde kullanamazsınız. Benim en sevdiğim yöntemlerden bir tanesi ise bunu bu şekilde wireless olarak kullanmak. Yani istediğiniz gibi özgürce kullanabiliyorsunuz. Onun için tabii ki harici bir de wireless Go 2 seti almanız lazım ki böylelikle hani kablosuz olarak da bu cihazı kullanabilin. Bu bana Instagram'dan çok fazla geliyor, nasıl yapabiliyorsun bunu diye. O yüzden bunu da videoda ayrıca açıklamak istedim. Demin videonun başında sizlere söylemiştim. Bu cihaz Rode Central uygulamasıyla ve diğer Rode uygulamalarıyla sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Şimdi gelin isterseniz bilgisayarda bir bakalım neler yapabiliyoruz, ne gibi özellikleri bizlere sağlıyor. Sonrasında videomuza devam edelim. Evet, Rode Central uygulamasına geldiğimiz zaman birincisi pad menüsü. Açtığımız zaman -18 desibel burada sesi düşürüyor. Yani çok yüksek seslerin olduğu bir yerde çekim yapacaksanız bunu buradan kapatmanızı öneriyorum. Input level yani giriş seviyesi. Bunu cihaz üzerinden ne yazık ki yapamıyoruz ama uygulaması yani cep telefonu uygulaması üzerinden de yine yapılabiliyor. 75 ve 150 olmak üzere iki farklı şekilde high pass filter'ı açabiliyorsunuz. Özellikle dışarıda çekim yaparken arka tarafta duyulmasını istemediğiniz düşük frekanslı sesler, işte klima uğultusu, tren gürültüsü gibi sesler vesaire varsa onu da buradan ayarlayabiliyorsunuz. Bir sonraki özellik High Frequency Boost yani yüksek frekans boost özelliği. Harici olarak satılan WS12 isimli püsküllü dead cat'i eğer satın alırsanız dışarıda çekim yaparken sesleri daha net bir şekilde alabilmesi adına bu özelliği açmanız gerekiyor. Direct Monitoring yani konuştuğunuz şeyi aynı zamanda duyma özelliği de var. Onun da ses seviyesini buradan değiştirebiliyorsunuz. Böylelikle Rode Central üzerinden de yapabileceğimiz ayarları size göstermiş oldum. Bu mikrofonu bilgisayara USB tip C üzerinden bağladığımız zaman output'u yani dışarıya verilen sesi burada Rode VideoMic Go 2 olarak değiştirebiliyorsunuz. Aynı zamanda Option tuşuna basılı tutarak ses bölümüne baktığınız zaman input olarak da yani mikrofon olarak da Rode VideoMic Go 2'yi seçebilirsiniz. Bu da yine güzel özelliklerinden bir tanesi. Aynı zamanda bu mikrofonla Rode Connect'i de kullanabiliyorsunuz. Rode Connect, Rode'un podcastlerinizi daha kaliteli bir şekilde kaydedebilmeniz için çeşitli özellikleri sağlayan uygulaması. Kayıt tuşumuz mevcut. Bastığınız zaman kayıt işlemi başlıyor. Şu anda bilgisayara bir tane mikrofon bağlı olduğu için o mikrofonun gain seviyesini yani kazanç seviyesini buradan arttırıp azaltabiliyorsunuz. Aynı zamanda buraya farklı mikrofonlar da eklenebiliyor. Şurada gördüğünüz alanlara. Buraya tıkladığımız zaman ise daha fazla detayı görüyoruz. Level seviyesini görüyoruz. Buradan yine arttırıp azaltılabiliyor. High pass filter ya da frequency boost gibi özellikler yine burada da bizlere sunulmuş arkadaşlar. Uygulama kısmına geldiğimiz zaman Rode Central uygulamasında High Frequency Boost, High Pass Filter ve aynı zamanda mikrofonun kazanç seviyesini de buradan azaltıp çoğaltılabiliyor. Alt tarafta ise yine Direct Monitoring'in kulaklıkla girişinde ses seviyesi buradan ayarlanabiliyor. Rode Reporter uygulaması da yine bu mikrofonla aktif olarak çalışabiliyor. Bu uygulamanın esas olayı temiz bir şekilde kayıt almak aslında. Mikrofonun kazanç seviyesini buradan arttırıp azaltabiliyorsunuz. Daha önce kaydettiğiniz sesleri buradaki library bölümünden görebiliyorsunuz ve ayarlar kısmına geldiğimiz zaman ise bir takım ince ayarlar gerçekleştirilebiliyor. Aynı zamanda burada kalite ayarlarını da standart ya da compress edilmiş şekilde değiştirilebiliyor arkadaşlar. Evet, bu videoda sizlere Rode VideoMic Go 2 detaylıca anlatmaya çalıştım. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz mutlaka aşağıdaki yorumlar kısmına hem yorumlarınızı hem de beğenilerinizi